Ulan ırz düşmanı.
İndir o silahını Vedat.
Karımı ve oğlumu kaçırdın Tahir. Senin canını almadan inmeyecek bu silah. Ver onları bana!
Niye? Bu kızı bir daha dövesin diye mi? Hayır.
Sana ne lan benim karımdan? İster döverim ister severim.
Senin gibi şerefsizin biri bir kadının hayatını karartacak. Adamım diyen adam da buna sessiz kalacak, he mi? Yok öyle dünya Vedat Sayar.
Tamam, tamam bir şey yapmayacağız. Nefes, gel, gel.
İyi dedim, ben de inandım.
İster inan ister inanma küçük Kaleli ne yazar? Bir orduya karşı tek adam.
İki adam.
Yanlış hesap ikizim. Üç adam.
Dört diyelim.
Haydi Vedat, al karını çocuğunu, bas git.
Ben verirsem alır. Gel ula, gel de al.
Abinin sözünü dinle. Bir delilik etme.
Ben hep delilik ederim.
Ula kes sesini, herifler seni gebertecek.
Yani çaresiz bir kadınla çocuğunu bu şerefsize teslim edeceğim. Canım kurtulacak, he mi? Yarın ben öyle kurtulan hayatı.
Hayır, abin doğru söylüyor. Öldürecek seni.
Sen sus. Sizi bu herife vermiyorum. Sen bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
O zaman şansına küs. Nefes al ve atla.
Sen anlat Karadeniz.